Merhaba, bugün e, M S P'de şey hilesi, kıyafet hilesi göstereceğim. Başlayalım hazırsanız. E, ilk başta rastgele birisinin look'unu oluşturun. Ve bu P C'den oluyor. Puffin'den de yapabilirsiniz. Ben kimi yazayım? E, Drip kırk dört yazıp geliyorum. Oluşturuyorum. Bir yandan da fame kasıyorsunuz buradan. E, Yan hesabınızın yan hesabınızda A R K olmanız lazım arkadaş. Sonra hayır teşekkürlere tıklıyorsunuz. Bakın benim hesabım bu Game of Angels. Ee, şimdi giriyorum, bakın burada az önce bu cool look'u oluşturdum yazıyor. Buna tıklıyorum. Ve burada look'um çıkıyor. Bunu lavlıyorum. Ondan sonra kendi hesabıma geçiyorum ve buradan lavlama şeyi çıkıyor. Yeni hesabınız. Ee, Ondan sonra yeni look oluştura tıklıyorsunuz. Sayfanın böyle açılmasını bekliyorsunuz. Sizin kıyafetleriniz oluyor. Ondan sonra şuradan çarpıya tıklıyorsunuz. Ve bakın burada giy çıktı. Giye tıklıyorsunuz ve bunu kalıcı yapmak artık çok kolay. Hemen bu kostümle look oluşturuyorsunuz. Giriyorsunuz. Bakın şöyle oluyor. Açılırsa inşallah. Profilim açılmıyor. Of. Aa, ağlayacağım. Hah, çıktı. Buradan şöyle yeni bir sima look oluştur çıkıyor. Buradan yeni, yeni look oluştur onu tıklıyorum. Açılıyor sayfa. İsterseniz bir aksesuar ekleyeyim. Ben çoraplarımı ekleyeceğim. Ne? Hemen yazayım.